Merhabalar, ben Ayhan Çocuk'tan Erentan Satış Danışmanı. Bu videomuzda sizlere Pierre Cardin VoVo kabin bebek arabamızın tanıtımı ve özelliklerini anlatacağız. Gördüğünüz gibi katlandığı zaman minimum seviyede az yer kaplıyor ve oldukça hafif. Aynı zamanda seyahatlerde uçak kabini içine alabileceğiniz bir modeldir. Açılışından başlamak istiyorum sizlere. Sağ tarafında bulunan mandalı yana doğru iterek kolay bir şekilde açılabilme özelliğine sahiptir. Üst tarafında geniş tente sistemi bulunmaktadır. Ekstra güneşli ve rüzgarlı havalarda içerisine çıkan özel güneşlik sistemi bulunmaktadır. Ayak kısmını dilediğiniz zaman bebek ayaklarını aşağı doğru sarkıtabiliyor. İstediğiniz zaman da kolay bir şekilde ayaklarını uzatabiliyor. Ön barında ve tutma kolunda özel deri kılıf bulunmaktadır. Dilediğiniz zaman ön barını çıkartarak şöyle bebeğin kendisini inip binmesini daha rahat koymasını sağlayabiliyorsunuz. Ekstra olarak da içerisinde özel terletmez pet yatak var ve 5 noktadan güvenli bir şekilde bebeğinizi bağlayabileceğiniz kemer sistemi vardır. Ekstra yazın sıcak havalarda sırt kısmını açıyorsun. Rahat bir şekilde bebeğin hava alabilmesini sağlayabiliyorsunuz. Arka tarafına şöyle küçük bir tane anahtar ve cüzdanı koyabileceğiniz bir tane cebi bulunmaktadır. Sırt kısmını buradan kademeli bir şekilde istediğiniz kademede yatırıp oturmasını ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Altında geniş ve yerden yüksek bir tane malzeme sepeti bulunmaktadır. Hem ön hem arka tekerleklerinde özel amortisör sistemi vardır. Bu da girintili çıkıntılı yerlerde çocuğu sarsmıyor. Tek harekette kolay bir şekilde tekerleklerini frenleyip aynı şekilde açarak rahat bir şekilde yolunuza devam edebiliyorsunuz. Bütün tekerlekleri kolay bir şekilde çıkartabilme özelliğine sahiptir. Hem arka tekerleklerin iç kısmında hem de ön tekerleklerin iç kısmında şöyle özel rulman sistemleri bulunmaktadır. Bu da bebek arabanızı daha uzun süreli kullanmanızı sağlar ve yolda kesinlikle size sıkıntı yaratmaz. Ekstra olarak da yanında kendi orijinal kışın soğuk havalarda bebeğinizin ayakları üşümesin diye özel kışlık ayak tulumu bulunmakta. Yağmurlu havalarda kendi içerisinde çıkan orijinal yağmurlu bulunmakta ve seyahatlerde bebek arabasını içine koyup yanınıza alabileceğiniz kendi orijinal çantası bulunmaktadır. Bebek arabasına katlarken yandaki düğmeyi yana doğru çekerek alttan basıp tek harekete kapatıp çekeceğini atıp rahat bir şekilde de taşınabilme özelliğine sahiptir. Böylelikle de sizlere Pierre Cardin VoVo kabin bebek arabamızın tanıtımını yapmış olduk. Ayhan Çocuk keyifli alışverişler diler.